Evet sevgili dostlar, herkese hayırlı kandiller, günaydınlar. Şu an sabah, belki ben bunu öğlen yayınlayacağım ama olsun, ben yine de güne ayak uydurayım. Neden yayın açtım? İlk önce herkesin kandilini kutluyorum, mübarek olsun diliyorum. Yarın elime 3 oda bir salon penthouse daire, yani İstanbul Sarayları'nda, Halkalı Atakent Mahallesi İstanbul Sarayları'nda 3 oda bir salon kocaman balkonlu penthouse daire geldi ve burayı acil satacağız. Fiyatı çok uygun. Fiyat teklifleri için beni arayın. Aynı zamanda 84 metrekare içi full dekorasyonlu bir oda bir salon dairem geldi. Bunu da yayınlayacağım. Bunu ne zaman yayınlayacağım? Bunu da yarın yayınlayacağım. Videolarını çekeceğim sizlere. Bunu atmak istedim. Bunu bildirmek istedim size. Acil bu dairelere sahip olmak isteyen varsa adresi biliyorsunuz. Halkalı Atakent Mahallesi'nin en nezih sitesi İstanbul Sarayları. Yani Uğur Gayrimenkul. Uğur Real Estate 44 Instagram ve YouTube adresim, Uğur Gayrimenkul 07 TikTok adresim arkadaşlar. Gününüz güzel, bol kazançlı, bol sağlıklı, mutlu, huzurlu geçsin. Hayırlı kandiller.